2001 yılında kurulmuş olan Diba Tekstil Boya halen 12.000 metrekare alanda en az 10 yıllık tecrübeye sahip 140 kişilik kadrosu ve günlük 20 ton net üretimiyle faaliyetlerini sürdürmektedir. Firmanın çalışmalarında kullanmış olduğu ham maddeler Eco standartlarına uygun olup kanserojen madde içermemektedir.
And when you die, they'll sit you down and take you through. You'll realize one day.
Diba Tekstil Boya'nın Yönetim Kurulu Başkanı Ergün Keskin'i ziyaret ederek çalışmalarını dinledik.
Biz 2001 yılında kurulmuş bir firmayız. Günlük kapasitemiz 17-20 tonluk bir boyaneyiz. Yanımızda 130 tane arkadaşlarımız, elemanımız çalışıyor. Biz ihracat yapan firmaların kumaşlarını boyuyoruz. Dünya markalarıyla çalışıyoruz. Biz teknolojiyi çok yakında takip eden bir firmayız. Kimyasal maddelerimizi çok dikkatli bir şekilde kontrol eden bir firmayız. Bizim Oeko-Tex Class dediğimiz belgemiz var. Kaliteye çok önem veriyoruz. Termin olayına çok önem veriyoruz. Müşterilerimizi elimizden geldiği kadar gece gündüz hizmet ediyoruz. İşimiz babamızdan bize gelen bir iş. Biz de layık olmaya çalışıyoruz. Biz dünyayla rekabet içindeyiz. Bangladeş, Çin, Hindistan, hem Orta Doğu ülkeleri hem Uzak Doğu ülkeleriyle rekabet içindeyiz. İstanbul'da olmamız tabii büyük bir avantaj. Biz nöbetçi eczaneyiz. Sabah malını getirir, öbür gün malını alan firmalarla çalışıyoruz. Dikkat ediyoruz. Biz her müşterilerimizle çalışmıyoruz. Çünkü bizim burada kapasitemiz 17 tonluk bir boyaneyiz. Bizim elimizdeki standartlara göre biz hareket ediyoruz.
Ergün Keskin, devletin tekstilcilere destek vermesi gerektiğini belirterek görüşlerini dile getirdi.
Tekstil anlamında burada biraz devletimizin bize daha çok destek vermesi lazım. Daha çok bize yardım etmesi lazım. Yani tekstilcilere, boyanecilere en azından bir sanayi indiriminden daha çok yararlanmamız lazım. Çünkü elektrik, doğalgaz, kömür gibi bizim enerjilerimiz çok pahalı. Bu olunca tabii rekabet anlamında da ciddi sıkıntılar oluyor. Yani bir şöyle söyleyeyim, bir tekstil federasyonu olması lazım diyebilirim. Bu anlamda da ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Yani bizim zaten maliyet her şey ortada. Bizim verdiğimiz fiyatın altına diğer boyanı fiyat veriyorsa tabii bu da bizi üzüyor. Rekabet anlamında da ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Bugün bizim ülkemizde en çok çalışan sektör anlamında insanlar tekstil sektörü. Ben şu düşüncemi de açıklıkla net getirebilirim. Türkiye'nin en büyük ihracatı yine tekstil sektörü.
Biz dünyayla rekabet içindeyiz. Bizim tek ayakta kalmamızın sebebi biz Türkiye'deki kalitemizi hiçbir ülke tutturamıyor. Artık biz bu işin bir şeyi olduk, artık piri olduk diyebilirim rahatlıkla. Kalite anlamında, termin anlamında, kimyasal anlamında. Çünkü uzak doğudaki şeyde biliyorsunuz zaten, sıkıntıları biliyorsunuz. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim, Türkiye'de tekstil bitmez. Tabii bunları ben hükümetime mal etmiyorum. Çünkü şu anki hükümetimizin bu ülkenin başına geçmesinden dolayı bizim ülke ekonomimiz çok iyi yerlerde. Bu da bir gerçek.
Diba Boya ürünleri ISO 2000 belgeli olup yapılan laboratuvar çalışmaları sonucunda kanserojen madde içermedikleri tespit edilmiştir.
Aldığımız kimyasallar bizim kontrolümüz elinden geçmeyene kadar biz hiçbir kimyasalı kabul etmiyoruz yani. Bunun da tabii başta benim müdürüm Sayın Ömer Potur olmak üzere ve aşağıdaki ekibi olmak üzere bu konuya çok dikkat ediyorlar. Bizim çalıştığımız zaten bizde nasıl Ecotex Class belgemiz varsa aldığımız boyalar, kimyasalcıların da belgeleri var. Biz onun için çok dikkat ediyoruz. Zaten kimyasalı kullandığın zaman kumaşın o kalitesi kendini gösteriyor. Bir de dünya markalarına çalışmak zaten daha büyük bir avantaj. Çünkü niye? Kaliteniz artıyor.
Evet.
Yaptığınız işi daha dikkat etmek zorundasınız.
Evet.
Ama yine söylüyorum, bizim ekibimiz bu konuda çok iyi. Başta burada ben Sayın Müdürüm, İşletme Müdürüm Ömer Bey'e de teşekkür ediyorum. Çok önem veriyor bu konulara.
Ergün Keskin ayrıca bundan sonraki hedeflerini dile getirdi.
Benim kafamdaki şu anki düşüncem, tabii başta buradaki işimi daha çok büyütmek. Şu an zaten biz ciddi bir yatırım yapıyoruz Hindistan'da. Yeni makine alımlarımız oluyor. Ve biz bu makinenin Türkiye distribütörünü aldık. Ve bizim daha çok aslında bu ülkede hizmet eden, tekstil anlamda hizmet eden arkadaşlarımıza daha çok faydamız olacak. Çünkü biz maliyetleri de o anlamda daha çok düşüreceğiz. Tabii diğer ülkelerle rekabet anlamında ciddi bir şansımız olacak. Ama hayalimdeki şeyi de söyleyeyim. Ben çünkü Diyarbakır'da büyüdüm. Gençliğimi orada yaşadım. Diyarbakır'da güzel bir fabrika kurup da oradaki kendi insanlarıma hizmet vermek istiyorum.
Ergün Keskin programımız aracılığıyla birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Şu an biliyorsunuz Türkiye'de çok ciddi sıkıntılar var. İnşallah Allah bu bayramda bizim ülkemize huzur, sağlık, mutluluk herkese getirsin. Biz hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Hepimiz bu bayrağın çocuğuyuz. Ben şunu söylüyorum. Kesinlikle bu ülkenin değerini bilmemiz lazım. Ben büyüklerimin bayramını kutluyorum, ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin bayramını kutluyorum, gözlerinden öpüyorum. Her şey inşallah herkesin istediği gibi olur.
Oh, I believe there's someone watching.
Diba Tekstil Boya İşletme Müdürü Ömer Potur çalışmalarını mikrofonlarımıza paylaştı.
Biz 2001'de kurulduktan bu yana hedefimiz hep daha iyiye, daha ileri, daha güzel şeyler, daha sağlam adımlarla gitmeyi yeğliyoruz.
Evet.
Şirketimiz bir aile şirketi olarak kuruldu. Ben de bu şirketin içerisinde kurulduğundan bugüne kadar varım. Ve şu andaki buradaki durum söz konusuysa vermiş olduğumuz güven.
Evet.
Müşteri açısından, kalite açısından, üretim açısından. İlk kurulduğumuzda 2,5 tonluk boyahaneyken şu anda 19 tonluk bir kapasiteye sahibiz. Ve kullandığımız bütün boyar maddeler, kullandığımız bütün kimyasallar kesinlikle kanserojen madde içermediği, APO'yu içermediği ve bunun bütün belgeleriyle biz müşterilerimize zaten bu hizmette bu şekilde sunuyoruz.
Evet.
Zaten yapmış olduğumuz bütün üretim, yapmış olduğumuz bütün işlemler Türkiye'de ve dünyada onaylanmış ITS dediğimiz bütün laboratuvarlardan geçerek bütün onaya sunulan ve ondan sonra ihracata kesilen şekilde devam ediyor.
Ömer Potur son olarak yapmış oldukları yeni projelere değinerek çalışma aşamalarını şöyle anlattı.
Türkiye'nin şartları zaten bildiğiniz gibi, hepimizin bildiği gibi biraz zor şartlarda bu işleri yapmaya çalışıyoruz. İşte gider konusunda olsun, üretim konusunda olsun bayağı bir sıkıntılar yaşıyoruz ister istemez. Bunu kendi içerisimizde kendimiz nasıl tolere ederiz? Nasıl daha az giderlerle daha iyi şeyler yapabiliriz diye.
Daha iyi hizmet verebilmek için, daha uygun fiyata hizmet verebilmek için bütün mücadelemiz o.
Demek için, evet.
Evet.
Bununla ilgili de bir ay önce Ergün Bey'in de Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Ergün Bey'in de bahsettiği gibi bir ay önce Hindistan'a bir seyahatim oldu. Orada üretilen bir makineyi inceledim ve 5 gün boyunca mal boyayarak, tatbikat yaparak test ettik, denedik, okeyledik ve şu anda makineyi onayladıktan sonra da 10 tane, yani DİBA parkuruna uygun 10 tane makinenin siparişini verdik. Ben şöyle açıklayayım daha kolay, daha iyi anlayabilmeniz için. Biz bu şu anda Türkiye'de ve dünyada 1 kilo kumaşı kesimciye, yani mal üretene, mamul yapana gönderene kadar koyu renklerde 105 litre, orta renklerde 85 litre, açık renklerde 55 litre su harcayarak gönderiyoruz.
Evet.
Şimdi bu makinalarda koyu renklerde 39 litre, Orta renklerde 29 litre, açık renklerde 22 litre su harcayarak müşteriye sunacak. Yani bu demektir ki, hani dedim ya çığır açacağız, bu bizim devrimdir, tekstil dünyasında, boyaneler dünyasında devrimdir diye hitap ediyoruz.
Evet. İlk gerçekleştiriyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet.
Şu anda Türkiye'deki bulunan ve dünyadaki bulunan bütün makineler 1'e 4 denilir ama 1'e 6'nın altında çalışmaz. Yani 1'e 4 su tabiri edilir ama 1'e 6. 1 kilo kumaşa 6 litre su anlamında çalışır. Ama biz bu makinede 1'e 2 diyoruz. Hani fazla abartmayalım, 1'e 3 diyelim. Hani 1'e 3 diyelim, çok büyük bir rakamlar ediyor. Bir boyane bizim gibi bir boyane, bizim kapasitemizde bir boyane günlük 1000-1500 ton su harcar. Bunun da hem doğaya hem çevreye attığı suyu düşünün. Bu makineler kesinlikle bizim için çığır açacak.